Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Brawl Stars'ta Leon çıkarma taktiğini deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, belli bir kutular biriktirdim, gördüğünüz üzere kutularım burada. Şimdi ayarlarım şu şekilde: konumunuzu Oman yapıyorsunuz. Dil ayarlarınızı Paycı yani Rusya yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar açmak istediğiniz karakterin tipini seçelim.
Arkadaşlar Leon istiyoruz biz.
Ben arkadaşlar Rico istiyorum.
Leon istiyoruz. Hayır.
Leon istiyorum arkadaşlar.
Ben Leon istiyorum.
Yapmam gereken ayarlar bu. Bu alt rengimiz sarı. Buradaki şey de ilk baştaki mavi olacak. Buradan da arkadaşlar Leon'u buluyoruz ve Leon'la bir maç atmamız lazım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir şeyimiz var.
Bir şöyle Leon'la bir maç atalım.
Arkadaşlar ama Leon'la bütün şeyleri alacağız burada.
Bütün şeyleri kesmiyoruz arkadaşlar. İlk önce şu robotu bir kesiyoruz. Bizzat olacaktır arkadaşlar. İnanıyorum kendime. Şu robot kesiyoruz. Bu ikisine karışmıyoruz arkadaşlar. Şu sağ ve soldakilere. Şuna da asla ama asla hasar yememeniz lazım. Alacak gibi beni ya. Oğlum ne atıyorsun sen? Serici misin? Almamız lazım arkadaşlar. Şunu bir alayım ben ya. Tamam, o bitti. Ve arkadaşlar burada uygulamamız gereken taktik şu arkadaşlar. Beni iyi dinleyin şimdi. Bunu alıyorum. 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 Alıyorum arkadaşlar. Ve buradan da şuna ve şuna ve de şuna ve de buna hasar veriyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi burada yanılacağınız bir olay var. Şu robotu kesemiyoruz. Kesmiyorsunuz arkadaşlar. Bunu alıyoruz ve bunu da alıyoruz. Ve arkadaşlar ultiyi basıp artık buradan çıkabiliriz. Artık eğitim mağarasında bir şey yapmamıza gerek yok. Şuradan arkadaşlar Leon'a 3 defa tıklıyoruz. Leon Leon 1, 2 ve 3 diyorsunuz. 3 defa tıklıyorsunuz. Bu ayarlar bu şekilde kalıyor. İsim ayarlarınız falan. Dükkana geliyoruz ve arkadaşlar dükkandan bir kod ayarımız var. Buradaki kod ayarımızı arkadaşlar ilk başta Legendary yapıyorsunuz. Legendary yazın buraya. Atın atın akın atın. Legend yazın sonra da. Basın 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 ve arkadaşlar bekleyelim. Slash slash legend ve arkadaşlar şurada ise şöyle yapıp slash şöyle slash yapıyorsunuz ve arkadaşlar tekrar tıklıyoruz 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 ve arkadaşlar çıkıyoruz ve buradan açmak istediğimiz savaşçını da arkadaşlar şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 defa tıklayalım. Şuradan da arkadaşlar oyun bizim, birazcık daha tıklayalım. Oyun bizim arkadaşlar, efsanevi istediğimizi bilsin. Anlasın yani, bu çocuk efsanevi istiyor desin. Birazcık seri tıklayalım. Ve 100 defa tıklayalım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Allah'ımıza dua edelim. Dediğim gibi şans işi. Ve ilk kutumuzu, küçük kutuları açıyoruz arkadaşlar.
İlk önce arkadaşlar şeyleri açalım. Kutuları açıyoruz ilk önce.
Ve bir şey gelmedi.
Sonra arkadaşlar ilk şunları açalım. Yani bunları.
Bunları açıyorsunuz. Arkadaşlar en son olarak ise küçük kutuları şöyle bir tıklıyoruz.
Bunları açıyoruz.
Ve gelmedi arkadaşlar.
Parayı alıyoruz.
50 lirayı alalım şuradan. Ve artık ilk büyük kutu 15'tekini açalım. 3 yazdı. Ve gelmedi arkadaşlar. Ve buradan da buna tıklıyoruz. 3 yazdı. Ve buradan da buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Rico. Rico arkadaşlar. Rico'yu açmış bulunuyoruz. Kuzenimin istediği Rico gelmiş oldu. Ya aslında efsane açsak daha mantıklıydı ama kuzenime Rico'yu açmış bulunuyorum. Şunu da açayım ya da 6 yazdı. <laughs> 6 yazdı.
6 yazdı arkadaşlar.
Üst üste 2 defa arkadaşlar.
İki karakter arkadaşlar.
Üst üste 2 defa garanti verdim. Şimdi bir de efsanevi çıkıyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
Haydi Allah'ım, efsanevi, efsanevi.
Bekle abi.
Arkadaşlar efsanevi, lütfen efsanevi.
Ben de bakayım. Abi ben de bakayım.
Mortis geldi arkadaşlar. Sevinelim bence. Üst üste 2 defa karakter çıkarma taktiğimiz tamamdır. Arkadaşlar hepinize iyi günler dilerim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere 2 adet karakter açmış bulunuyorum. Ve arkadaşlar artık karakterlerimiz tamamdır. Hepinize iyi günler dilerim. Kanalıma abone olmayı ve daha çok Brawl Stars karakter çıkarma taktiği için bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar bir aboneliğiniz benim için çok önemli. Bir like'ınız benim için çok önemli. Bir arkadaşlar yorumunuz benim için çok önemli. 11 abonem var arkadaşlar. Bu da beni çok üzüyor. Şu abone sayımı bir 75'e 100'e çıkartalım. Bizzat deneyin arkadaşlar. Yapmanız gereken arkadaşlar dediğim kutu biriktirin. Kutu biriktirin arkadaşlar. Arkadaşlar bu başka bir Brawl Stars videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.